Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçenin örnek sorularını çözüyoruz. Bu metnin anlam bütünlüğü dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez demiş. Edebiyatımızda nokta nokta isimlerin başında gelir Memduh Şevket Esendal. Halbuki renkli ve üretken bir kalemdir demiş. Burada renkli ve üretken bir kalem dediğine göre demek ki hakkının verilmemiş olduğunu anlıyorum ve buraya Denizli şıkkını işaretleyebilirim. Sonra devam ediyorum. Yazı herkes için dar günlerde bir genişliktir diyerek yazıyı nokta nokta olarak gören Esendal demiş. Burada da sığınma mekanı olarak gören Esendal olduğunu anlıyorum. Kendi içine çekilmek anlamına gelir. Yazının kendi içine çekilmek, yani yazıyla baş başa kalmak anlamına geldiğini anlıyorum. Bu yüzden doğru şıkkımız Bursa'dır. Bu arada ele avuca sığmamak da şımarıkça taşkın davranışlarda bulunmak veya çok hareketli olmak anlamına gelir. Bu yüzden aynı anlamı taşıyan bir boşluk olmadığı için işaret. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Burada bir kare karalamacı oyunu varmış. Karelere bölünmüş bir alanda oynanır. Bu alanda her satır ve sütunun başında sayılar yer alır. Bu sayılar o satır ve sütunda kaç karenin karalanacağını gösterir. Örneğin bir satırda üç yazıyorsa bu yan yana üç karenin aralarında boş kare kalmayacak şekilde karalanması gerektiğini ifade eder. Karalanan bölüm satır veya sütunun herhangi bir kısmında bulunabilir. Bazı satır veya sütunların başında birden fazla sayı olabilirmiş. Örneğin iki iki yazan bir sütunda önce alt alta iki kare, aralarında boş kare kalmayacak şekilde karalanır. En az bir boşluk bırakılır ve alt alta iki kare daha karalanır demiş. Şimdi burada C seçeneğine bakacak olursak, C seçeneğinde yukarıdan aşağıya, yani biz buna sütun diyoruz. Sütunumuzda iki yazmış ve iki tane karenin karalanması gerekiyordu ama tek kare karalanmış ve yine satıra bakacak olursak bir üç demiş. Evet, bir kare karalanmış ama peşinden iki kare karalanmış. Halbuki bu sondaki karenin de karalanması gerekiyordu. Bura karalanmadığı için C seçeneğinde bir yanlışlık vardır. Evet, üçüncü soruya gelecek olursak numaralandırılmış birinci cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Birinci cümlede saf oksijen hücre duvarlarını, hücre çekirdeğini çevreleyen zarı ve D N A'yı bozup hücre onarımını sağlamayan enzimleri çalışmaz hale getirir demiş. İkinci cümlemizde de atmosferimizin yüzde yirmi biri oksijenden oluşur ancak insan normal koşullar altında tümüyle oksijenden oluşan bir havayı solursa hayatta kalamaz demiş. Şimdi ikinci cümleden sonra bir çünkü yerleştirsek, bir çünkü yerleştirip sonra birinci cümleyi okusak mantıklı olacaktır. Atmosferimizin yüzde yirmi biri oksijenden oluşur ancak insan normal koşullar altında tümüyle oksijenden oluşan bir havayı solursa hayatta kalamaz. Çünkü saf oksijen hücre duvarlarını, hücre çekirdeğini çevreleyen zarı ve D N A'yı bozup hücre onarımını sağlayan enzimleri çalışmaz hale getirir. Araya çünkü koyduğumuz zaman anlamlı olduğuna göre o zaman ikinci cümle söze edilen durumun gerekçesi açıklanmıştır diyor ve doğru seçeneğimiz A seçeneğidir diyor.
Evet, dördüncü soruda bu metinde sözü edilen yazar aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilemez demiş. Nitelendirmelerin gerekçeleriyle birlikte açıklıyorum. Eleştiri ünlü yazarın yazı evreninin önemli bileşenleri vardır. O vitrinden ziyade gölgede kalmayı tercih eden. Evet, gölgede kalmayı tercih ettiğine göre o zaman buradan alçak gönüllü olduğunu anlayabilirim. Şöyle üstüne B yazalım. Eleştirirken insanların olumsuz yanlarını gösterirken bile şefkatlidir demiş. Burada şefkatli olması da sevecen olduğunu gösterir. O zaman C şıkkı da buradan elenmekte. Hakkında kaleme alınan bazı yazılarda onun suya sabuna dokunmayan bir kişilik olduğu vurgulanır. Yazarı sırf tabiatı itibariyle edebiyat gündemine ilgisiz biri olarak nitelemek büyük saygısızlık olur. Çünkü o zamanın ruhuna kayıtsız değildir. Eleştirilerini mizahla yoğurarak bilgin bir edayla ve olumlu bir tutumla sunmayı tercih eder. Olumlu bir tutumla sunmayı tercih ediyorsa bu da yapıcı olduğunu gösterir. D şıkkı da bunun kanıtıdır. Ama özgün olmak demek başkalarından farklı, yani kendine ait özellikleri olan demektir. Ama buradaki özelliklerde bu verilmediği için A seçeneği ile nitelendirilemez. Evet, beşinci soruda altı çizili sözcüğün bu metne kattığı anlam aşağıdakilerden hangisinde vardır diyor. Yukarıda altı çizili sözcüğe bakacak olursak yazarı sırf tabiatı itibariyle edebiyat gündemine ilgisiz biri olarak nitelemek büyük saygısızlık olur demiş. Buradaki tabiat kelimesinin aşağıdaki şıklardan birinde eşleşen kelime bulmamız lazım. D şıkkına bakacak olursak buradaki karakteri, yani iyi bir eğitimi, girdiği ortamlarda hemen fark edilen kuvvetli bir karakteri tabiatla eş bir durumda kullanılmıştır. Bu yüzden kattığı anlam D şıkkında bulunmaktadır. Evet, altıncı sorumuzda bir sözel mantık sorumuz var. Ben tablomu yaptım ama bu tablonun üzerinden anlatacağım. Aşağıda bazı köpek türleri ve bu türlerin karakter özelliği, ağırlığı ve eğitilebilirlik seviyesine ilişkin bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere göre yukarıdakileri eşleştireceğiz. Kübra, Levent, Melek, Nalan ve Orhan, gördüğünüz gibi isimleri yazdım. Adlı kişilerin sahiplendiği köpeklerle ilgili bilgiler şunlarmış. Her bir kişi farklı bir köpek türü sahiplenmiştir. Bu şu anda işimize yarayabilecek bir şey değil. Nalan'ın sahiplendiği köpeğin eğitilebilirlik seviyesi en yüksek düzeydedir. Şimdi en yüksek düzeyde olan on olduğu için bakıyorum, o zaman ben Nalan'a Doberman yazabilirim. Bir de Labrador yazabilirim. Levent'in sahiplendiği köpeğin ağırlığı yirmi sekiz kilogramın üzerindedir. Şimdi yirmi sekiz kilogramın üstünde, yani yirmi sekiz ve üzeri demediği için Golden'ı alamadım. Ama onun haricinde Doberman'ı alabilirim, Boxer'ı alabilirim, bir de Labrador'u alabilirim. Orhan eğitilebilirliği sekiz puanın altında olan köpek türü sahiplenmiştir diyor. O yüzden Orhan için Boxer yazdık, Beagle yazdık. Son olarak Kübra ve Melek'in sahiplendiği köpeklerin karakter özellikleri aynıdır. Şimdi Nalan, Doberman ve Labrador'u aldığı için bunlar hareketli karakter özelliğine sahip köpekler. O yüzden Kübra ile Melek'e Beagle ve Golden kaldı.
Şimdi bakacak olursam Orhan'ın aldıklarına, şimdi Orhan Beagle'ı alamaz. Çünkü Kübra Beagle'ı alırsa Melek Golden'ı alacak ya da Melek Beagle'ı alırsa Kübra Golden'ı alacak. O yüzden Orhan Beagle alamayacak. O yüzden Orhan'ınki kesin olarak karşımıza çıkabilir. O yüzden onun sahiplendiği köpek türü kesindir. Ama diğerlerininki kesin değil, sadece ihtimal dahilinde olduğu için B seçeneği doğru seçeneğidir. Evet, bir hikayede anlatılan olayları veya durumları yaşayan kurmaca varlıklara kahraman denir ve bu açıklamaya göre hikaye parçasında kendisinden ben diye söz eden kahraman aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi yatağın kenarına, sehpanın dibine oturdu, bana baktı demiş ve o zaman fotoğrafçı gülümseyin demişti. Ben de sessizce gülümsemiştim. O zamanlar çekindiği fotoğrafın içerisinde fotoğrafçının ona gülümseyin dediğini anlatan bir karakterimiz var. Onu göremeyeceğim bir şekilde yüzünü duvara çevirdi. Yine aynı şekilde fotoğrafı çekinen kişiye bunu anlatmaya devam ediyor ve o anda gözüm oğlumun duvardaki resmine takıldı. Aslında burada oğlunun duvardaki resmine takınan kişi tamamen fotoğrafta fotoğraf çekinen kişiden bahsediyor. Bu yüzden fotoğrafın içindeki kişi bizim ben diye söz eden kahramanımız olduğunu anlayabiliyoruz. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneği. Evet, sekizinci soruya bakacak olursak bir grafik görsel okuma sorusu. Şimdi sekizinci soruda diyor ki ülkemizde astronomi yani gökbilimi araştırmaları yürüten bazı gözlemevlerinin isimleri ve burada yer alan teleskopların çapları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu bilgilerden hareketle hangisi yanlıştır demiş. Bakalım A seçeneğine. Erzurum'daki gözlemevi henüz faaliyete geçmemiş. Hemen Erzurum'daki gözlemevine geliyorum. Gözlemevinin yanında dikkat ettiysek bir tane yıldızımız var. Hemen aşağıdaki açıklamada yıldızın karşısına bakıyorum tek yıldıza. Yapım aşamasında diyor. Bu yüzden gözlemevi henüz faaliyete geçmemiştir. Doğru. B'de gözlemevlerinde kırk santimetrelik çapa sahip teleskop sayısı diğerlerinden fazladır diyor. Şimdi kırk santimetrelik Ankara'da var. Çanakkale'de var görüyoruz. İzmir'de var. Kayseri'de var. Eskişehir'de iki tane var. İstanbul'da var. Antalya'da iki tane var. Yani hemen hemen hepsinde bir tane, ortalama olarak bakacak olursak hepsinde bir tane olacak şekilde var ve diğerlerinden fazladır. Doğru. C'de Çanakkale ve İstanbul'daki gözlemevinin ortak kullandığı teleskopun çapı altmış santimetredir. Bir önce bu teleskopa bakalım. Şimdi iki yıldız dikkat edecek olursak İstanbul Üniversitesi ve Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nin ortak kullandığı teleskopmuş. Hemen bu iki yıldızı bulmaya çalışacak olursak bakalım burada. İki yıldızlı çapı altmış santimetreymiş. C seçeneğinde de zaten öyle söylüyordu. Bu da doğru. D seçeneği neden yanlış hemen bakalım. TÜBİTAK işaretliyorum. TÜBİTAK gözlem evlerinde teleskoplardan üçü bilgileri otomatik olarak kaydetmektedir demiş. Şimdi bilgileri otomatik olarak kaydeden üç yıldızlıymış. Çünkü robotik teleskop yani gözlem verilerini kendi kendine kaydeden teleskop olarak geçiyor.
Şimdi TÜBİTAK Ulusal Gözlem Evi'ne bakacak olursak üç yıldızlı olan çapı altmış santimetrelik bir tane var ve başka üç yıldızlı yok. Bu yüzden otomatik olarak kaydeden sadece bir tane vardır. üç tane dediği için yanlış seçenek D seçeneği. Evet, dokuzuncu soru bir yazım kuralları örneği sorusu. Bu metinde aşağıdaki yazım kurallarından hangisine örnek yoktur diyor. Şimdi A seçeneğine bakacak olursak kurum, kuruluş, kurul, birleşik, oturum veya iş yerleri adlarına gelen ekler kesiyle ayrılmaz demiş. Bunun örneği hemen şurada bakıyoruz. Dünya Miras Komitesi'nin, Dünya Miras Komitesi bir kurum kuruluş adı olduğu için kendinden sonra gelen ek ayrılmamıştır ve bu yüzden buna bir örnek vardır. Özel adlara getirilen iyelik, durum ve bildirme eklerinin kesme işaretiyle ayrılır demiş. Bunun örneğini de şurada Malatya'nın ya da Dünya Miras Listesi'ne buradaki özel isimlere bakacak olursak kesme işaretiyle ayrılma söz konusu. C'ye bakacak olursak da saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri yapı adlarının bütün kelimeleri büyük harfle başlar. Bunun örneğini de şurada Arslantepe Höyüğü'nde bulabiliriz. Höyük de Arslantepe'de büyük yazılmış. Ama tarihi olay, çağ ve dönem adı zaten yukarıda bulunmamaktadır. Bulunsaydı evet büyük harfle başlardı. Ama bunun örneği, yani D seçeneğinin örneği yukarıda verilmemiştir diyoruz. Evet, son sorumuz yani onuncu sorumuzda bir fiilimsi sorusu. Buna göre aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerden hangisi isim fiil değildir demiş ve yukarıdaki açıklamaya bakacak olursak fiillere getirilen ma, me, mak, mek, ış, iş, uş, üş ekleriyle yapılan eylemsilere isim fiil yani ad eylem denir. Şimdi A seçeneğine bakacak olursak biraz sonra salona gelip sofrayı kurmaya başladı. Kurmak fiil köküm M A isim fiil ekini almış ve isim fiil olmuştur. Doğru. Aynı zamanda fiilimsiler olumsuzluğu da yapılabilir. Kurmaya, kurmamaya, o yüzden olabilir. Babamın içeri girişiyle tüm gözler ona çevrildi. Girmekten giriş, ış, iş, isim fiil ekini almış. Iş, işe şöyle dikkat edebiliriz. Iş, iş genellikle üslup, tarz katar. Yani babamın içeri giriş tarzıyla tüm gözler ona çevrildi. O yüzden ış, iş burada isim fiil olarak kullanılmış, doğru. Yıldızlar arasında yolculuk yapmak her insanın hayalidir. Yapmak fiil köküme mekmak isim fiil eki getirilerek yine bir iş, durum anlatılmıştır. Bu yüzden bu da isim fiildir. Ama Osmanlı mimarisi yıllar içerisinde gelişim gösterdi derken buradaki gelişim sadece kalıcı ad oluşturmuştur ve kalıcı adlar fiilimsi sayılmaz. Bu yüzden doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.